Gerçekten kalbimiz yanıyor. Ama böyle demekle de acımız hafiflemiyor. Yapacak çok şeyimiz var, soracak çok sorumuz var. Bu depremlerle ilgili bile bile afet bölgesinde yaşadığımızı, zayiatımız, insan kaybımız, en çok insan kaybımız elbette bununla birlikte ardından da mali durum, ekonomik durum daha az zarar görebilir miydi genel olarak alınan önlemlerle birlikte? Nerelerde vardı sorun?
Aslında doğru soru bu. Daha az zarar görebilir miydik? Yani uğrayacağımız zararı sıfıra indirmemiz mümkün değil. Öyle bir şey yok. Eşyanın tabiatına aykırı. Afetlerde bedel ödersiniz. Çünkü afetler zaten tanımı gereği onun için hazır tuttuğumuz kaynakların yetersiz kaldığı olaylar. Yani bir kapasite yetersizliği probleminiz var. Kapasitenizi ciddi şekilde artan bir travmanız var. O yüzden e, kayıp verirsiniz, bedel ödersiniz. Önemli olan bu ödediğiniz bedelin, uğradığınız kaybın e, minimum olması. Türkiye kendi imkan ve kabiliyetleriyle, kapasitesiyle, tecrübesiyle, potansiyeliyle daha fazla insan kurtarabilirdi bu işin sonunda. E, ikincisi kış koşullarında meydana gelmesi işi çok zorlaştırdı ve e, insanların dayanma gücünü de çok azalttı. Hem enkaz altında kalanların hem enkazın dışına kendini atıp da dışarıda yardım bekleyenlerin.
Hı hı.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, yani bu iki koşula bir şey yapamazsınız. Mevsime etkileyecek halimiz yok, kışa yaza. E, depremin ailesel büyüklüğüne yapacak bir şeyimiz de yok. Ama biz kendi hatamızı şurada yaptık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni afetlerle mücadeleden çıkarttık.
Hı.
E, Türk Silahlı Kuvvetleri afetlerle mücadelede doğrudan görev, yetki ve sorumluluğa sahipti. Türkiye'nin afetlerle mücadeledeki en yetkin kurumu görevli silahlı kuvvetleriydi, Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi. İktidar bunu iptal etti. Emasya protokolü vardı ve bununla ilgili bağlı yasalar vardı.
Protokol. Hı hı.
Emniyet, Asayiş ve Yardımlaşma Protokolü. Bu protokol çerçevesinde Türk Silahlı Kuvvetleri kendi bölgesinde e, bulunduğu yerde olası meydana gelebilecek bir sel olur, deprem olur, yangın olur, bir afete dönüşecek süreçlerde doğrudan görevi vardı, sorumluluğu vardı, hazırlıkları vardı, eğitimleri vardı, görevlendirmeleri vardı, yönetmelikleri, yönergeleri vardı. Tatbikat yapardı düzenli olarak o olası afete karşı.
Değil mi?
Ve hazırdı, eğitimli personeli vardı, eğitimli erleri ve subayları vardı afetlerle mücadele için. Bir afet meydana geldiği andan itibaren de bir saat içerisinde kışlasında bütün hazırlıklarını yapar ve kışlasından dışarıya çıkardı. Devasa bir örgütlü güçle. Sahaya çıkar, koordinasyonu hemen eline alırdı. Asayişi sağlardı. Yağma, talan, hırsızlık hepsini durdururdu. Baştan durdururdu. Asker sahaya çıkınca herkes kendine çeki düzen verir. Mehmetçiğin halkın yanında olmasını getirdiği olağanüstü bir psikolojik rahatlık vardı. Güç, güven vardı. Çünkü Türk milleti hayatta en çok Mehmetçiği sever. Çünkü Mehmetçik kendi evladıdır. Her Türk erkeği Türk askeridir. Bu psikolojik desteği de ellerinden aldılar. Elinde o.
Kendilerini yalnız hissetti insanlar.
Evet.
Aktardıkları bu.
En çok onu söylediler. Biz çok yalnızız.